Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Emir. Bu kanalı yeni kurdum. Artık YouTube'da ben de varım demek istiyorum. Umarım birlikte güzel oyunlar, güzel vakitler geçiririz. Başka platformlarda da canlı yayınlarda da birlikte olacağız. Bu kanalımızda da çeşitli oyun videoları, ekiplerle oyun videoları sizlerle birlikte olacak. Bu çıktığımız bu yolda bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Bugün bir oyun videosuyla karşınızda değilim. Bugün FC26 incelemesiyle karşınızda olacağım. YouTube kanalımın ilk videosunun bu olmasını istedim. Çünkü bu kanalda daha çok biz FC26 oynayacağız. PlayStation üzerinden canlı yayınlarımız olacak. Ultimate Team oynayacağız, kariyer modu oynayacağız, çeşitli modlar oynayacağız. Bunun dışında da kartlar açacağız, paketler açacağız. Bunun dışında da başka oyunlar, Valorant, Battlefield, Call of, bunlar gibi çeşitli yeni oyunları da GTA 6 ne zaman çıkacak artık çıksın bekliyoruz heyecanla. Bunları da hepsini tek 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 oynamak istiyoruz. Öncelikle sizden isteğim abone olmanız, bu yolda bana destek olmanız. Çok uzatmayacağım lafı. Şimdi EA Sport FC 26'nın inceleme videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyun videomuz bu şekilde. Biliyorsunuz artık Türkçe spiker bizlerle birlikte olacak. Geçen seneki oyun çok kötüydü. FC25 çok kötü bir oyundu. Oynadım. Ama FC26'nın öyle olmamasını diliyoruz. Şimdi uzatmadan videoyu beraber inceleyelim sizlerle birlikte. İnşallah güzel bir videodur. Ben de ilk defa izleyeceğim. İnanın YouTube kanalı açacağım diye izlemedim. Oyunun meraklısı olmama rağmen.
Oynanışı geliştirin. Bu iki kelime bu yıl tamamen odaklandığımız noktayı özetliyor.
Sesi bilerek biraz kıstım. Geçen sene oynanış çok dengesizdi. Güncellemeden güncellemeye çok değişiyordu. Bir oyun hızlı akıyordu, bir yavaş akıyordu. Büyük bir dengesizlik vardı oyunda. Bu sene onun önüne geçtiklerini söylüyorlar. Biraz daha sesi açayım. Aynı zamanda Türkçe anlatım da var. Yani FC'nin, EA Sports'un, EA'in Türkçe altyazıya, desteğe verdiği Call of'ta olsun, FIFA'da olsun destek yıllardır var. Artık Türkçe spikerler de bunu taçlandırdılar. Umarım bundan sonra üzerine oyun olarak da katarlar.
Katılın. İlk olarak oyun başarısını özellikler rekabetçi oyunların belirli modlarda daha iyi. Oyuncu kontrolünü kişiselleştirin. Özgün oynanışsa çevrim dışı modlardan daha fazla gerçekçilik gösterir. Böylece deneyimi oynadığınız yere ve tarza göre kişiselleştirin. İkincisi, tüm modlardaki temel oynanış unsurlarını yeniden kurun. Bazı İddiaya
Şimdi burada benim bir eleştirim olacak. Yıllardır, neredeyse bayağı uzun senelerdir FIFA oynarım. Öyle profesyonel falan değilim. Kendi halinde oynayan, PlayStation 5 olan evinde çalışan bir insanım. Yıllardır oynuyorum. Ama her sene üzerine koymak yerine daha kötüye gittiğini gördüm bu oyunun. Umarım bundan sonra öyle olmaz. Anlatan kişi de öyle olmayacağını söylüyor ama hep öyle oluyor. Umarız bu sene öyle olmaz. Çünkü umutlarımız var. Hani paket açacağız, oyuna bir para veriyoruz. Yıllardır veriyoruz bu parayı. Karşılığını almak istiyoruz. Umarız artık öyle olmaz yani.
Her sene belirli değişikliklere göre düzenlendi. Uçak tamamen heyecan verici özellik ve güncelleme. Mesela yeni kontrolleri, kartları ve yüksek kontrast En büyük ve en çok istediğimiz değişiklikle başlayalım.
Ne acaba, çok merak ediyorum. En büyük istediğimiz değişiklik neymiş? Biz oyunun her zaman güzel ve akıcı olmasını istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz açıkçası.
Ve şarta bağlı olarak iki farklı konumda var. İlk kez futbol Ultimate Team ve Club Ultimate Team modlar rekabetçi oyun şartlarına göre seri özelleştirilmiş oynanışına sahip. Teknik direktör ve oyuncu kariyeri gibi çevrim dışı modlar da var ve tamamen özgür oynanışla oynanıyor. Rekabetçi oynanış hızlı, dinamik ve hücumcu olana odaklanarak tamamlama becerinize ve hızlı karar vermenizi sağlar. Ekstra hızlı tepki süresi için tasarlandı ve sizi sahada daha
Çok seri pas yaptırtıyor. Pas hatasını minimum yapıyor ama işte burada asıl çözülmesi gereken FC26'daki olay bence şu. Çözülmesi gereken olay momentum. Momentumun kayması. Yani 2-0 3-0 öndesiniz. Rakip ve oyun bir dönüyor. Yani rakip sizi yenebilecek bir rakip değil. Ondan güçlüsünüz, kadronuz değil ama oyun bir dönüyor ve yani bitmiyor o akıcılık ve oyun size zindan ediyor artık bu şeyi. Hani onu istemiyoruz. Akıcılık evet güzel, paslar geçsin ama asıl hak edenin kazandığı bir oyun olsun. Yani adamın kadrosu o kadar kötü ki senin karşına geliyor ve hiçbir şey yapamıyorsun. Hatta şöyle bir goy goy var bizim aramızda. Hani bizim elimizde böyle renkli şeyler, kartlar var. Hani böyle işte Tots'lar var, haftanın kartları var, işte kış jokerleri kartı var. Adam rakip karşına bir geliyor, gold kartlar ve diyoruz ya bu bizim içimizden geçecek. Çünkü oyun ondan tarafı olacak diyoruz. Bu sene buna çok yenildik. Umarım bundan sonraki sene yenilmeyiz. Yani tamam, gold kartlarla insanlar güçlü, iyi oynayabilir. Ama hani her seferinde de gold karta karşı yenilmek saçma geliyor. O zaman biz niye bu kadar para harcıyoruz bu oyuna? Biz niye bu kadar emek veriyoruz?
Sağlamak ve daha istikrarlı oynanış hissettirmek. Paslar daha kalitesiz geliyor, daha kalitesiz geliyor, en hızlı oyuncular Daha fazla esnek. Hatta maçların hızlı akıcı olması sağlanır. Etki süresi en hızlı animasyonları otomatik müdahalelerde güncellemeler daha hızlı olacak. Savunmada kontrolü almaya teşvik. İyi zamanlamayla ilerleyebileceksiniz ve topu rakibinize kaldığı müdahale sayısı daha az. Kaleciler de topu güvenle tepkileri daha sık çalıştıracak ve kontrol çizmeler geri kazanılan topun alınan topların sayısı azalacak. Rekabetçi oynanış deneyiminin her detayı otomatik oyunun verdiği kontrolde iyileştirme yapmak için tasarlandı. Etki süresi, istikrar ve kontrol. Kariyer önelerimiz olan oyuncu oyuncusu gerçek
EA FC. Artık şu maymunlara bırak ya. Şu maymunlara maç vermeyi bırak ya. Gözünü seveyim bak, bu bir isyan yani. Şu maymunlara maç verme artık ya. Adam topu alıyor. Sağ joystick, sol joystick neyse kullanıyor onu. Yani oyunda futbola dair hiçbir şey yok. Biz ara paslar, mara paslar böyle orta keselim, futbola kalın falan uğraşıyoruz. Bir dünya. Adam geliyor bir tane adamla beceri hareketi koymuşsunuz zaten. Bana bak EA. Beceri hareketi diye bir şey koymuşsun. Yani alıyor adam 83 overall Neymar'ı. Adamın bileği iyi diye sadece böyle dönüyor karşımda. Benim defans oyuncusu da böyle kalıyor. Böyle. Bunu bıraktır artık ya. İnsanlar top oynasın, futbol oynasın ya. Mide bulanıyor ya. Bak şimdi yine sinirlendim, aldığıma pişman edeceksiniz beni.
Oyuncudan ilham alan, heyecan verici özellikleri güncellemeyi, mesela yeni oyuncu rolleri, oyun tarzları ve yüksek formasyonlar.
Sorry. Kamera kaydı. Neyse buralara geçiyorum.
En çok istediğiniz
Heh, dur bakalım neymiş bu.
oynadığınız yere ve tarza bağlı olarak çeşitli farklı kullanımlar yapar. İlk kez futbol
Lan bunu söyledin ya zaten.
istediğiniz hem rekabetçi hem yaratıcı olması için geçerli. Bunun için temel oyun sınırlarını geliştirmeye odaklanın. Kalecilik böylece herkes daha çevik ve tepki süresi daha hızlı. En hızlı oyuncuları
Hayda, habire düştürüyor mu? Düşecek mi böyle ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. İlk yayında olur böyle şeyler. Şimdi başka bir noktaya değineceğim. Şu. Mesela şöyle burada çok az geri alayım. Şuradaki ara pası hep beraber inceleyelim. Bak şimdi adam çevik diyor. Tamam. Bu pozisyon için söylemiyorum bunu ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yıllardır FC'de şunu gördük biz. Benim defansımın hızı 90. Rakip oyuncuyu biliyorum. Hızı 83. Sallıyorum. Gold kartlarla oynadığımızı farz edelim. Bana Van Dijk çıkmış. Benim aradaki 7-8 puanlık hız farkım o adama yetişemiyor.
Ya da adamla hızımız aynı. 99'a 99. Driblingimiz de aynı. Yani aklınıza gelebilecek her şey aynı. Ama adam uç alıyor, uçuyor, gidiyor. Ben bunu anlamıyorum. Ben bunu anlamıyorum. Ben bunu anlam da veremiyorum. Yani EA'in artık bunları düzeltmesi lazım. FC26'da. Adamı hasta etmeyin. EA, sana sesleniyorum. 4 kişilik YouTube kanalına sana sesleniyorum EA. Bu video patlar. Bu video patlarsa sen de patlarsın.
En iyi oyuncuları sahadaki en çabuk oyuncular olmasını sağlamak için oyuncuların güçlerini düzenlemeler devam ediyor. Müdahaleler ve top kesmeler çoğu zaman rakibin gerisinde. İşletim çok önemli. Bunu geliştirmek için yüzlerce saatlik bir çalışma yaptık. Artık bu
Yalan. Büyük bir yalan. Yüzlerce çalışma saatler. Saatlerce çalışma yaptı. Yıllardır defans sıkıntı bu oyunda. Adamın karşısında duruyorsun. Adam seni geçiyor. O dediğim az önce anlattığım sağ joystick muhabbetiyle. Müdahale ediyorsun, adamın boşa düşüyor. Yani oyun isterse attırıyor, isterse yediriyor. Bu son 2-3 yıldır böyle. FC26'dan umutluyuz. İnşallah öyle olmaz. Ön siparişi de verdim zaten. Geri sayımda oyunu birlikte açacağız. İlk kadromuzu, ilk paketlerimizi birlikte açacağız. Hangi ikon çıkacak bunu da bakacağız. Şurayı da izleyelim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim diyorum artık. Çünkü bugün ilk videomuz. Başka anlatacaklarımız da var. Ondan sonra videoyu tamamlarız.
alanlarda topu ele geçirmek, kazanmanız ve topa sahip olmanız daha mümkün olacak. Paslar ve dribling yavaş hissedildi. Her ikisini de geliştirdik. FC26'da daha hızlı, pas ve dribling ve kanattan çıkacaklarınız da farklı hissedildi. Ancak geçen seneye göre daha az ince ayarlı olarak takımın size ve kontrolünüzde olmasını sağlar. Takım arkadaşları daha iyi yapmalı. Takım güvenini ve hızlı ve eğlenceli ve çabuk oynanışını vermeli. Takım arkadaşlarınızın mücadelesini yeniden tasarlayın. Böylece
Ya oyun içi tabii görüntüler gösteriyorlar burada. Oyun içi şey görüntüleri nasıl diyeyim? Offline modla online mod biliyorsunuz ki çok farklı. Çok da aldanmamak lazım. Bir güncellemeyle en kötü FIFA'ya dönüyor bu oyun. Bir güncellemeyle en kötü en iyi FC'ye dönüyor. Belli olmuyor işler. O yüzden çok da umutlanmamak lazım. Ama oyun güzele benziyor bu sene. Uzun zamandır. Geçen sene çok eleştiri aldı çünkü oyun aşırı. Geçen seneki oyun uzun yılların en kötü oyunuydu. Umarım güzel olur. Umarım EA akıllanmıştır. Yapmıştır bu oyunu. Bakalım nasıl olacak. 26-19 Eylül'de erken erişimde biz bu oyunu oynayacağız. Kick'te canlı yayında olacağız. Ayrıyetten de hemen ertesi gün YouTube kanalımıza canlı şeyi gelecek. Onun da hazırlıklarına başladık. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi FIFA videosunu sonlandırıp bir iki cümle edip size ardından da şey yapalım.
Evet, şimdi arkadaşlar teşekkür ediyorum sabredip izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz benim için büyük bir başarıdır. Öncelikle abone olalım ve like atmayı unutmayalım. Bizi ön plana çıkartalım. Umarım güzel olur. Bu kanal bizim için istikrarlı ve güzel olur. Güzel bir seriye başlarız Ultimate Team'de. Ben diğer YouTube yayıncılar gibi zaten büyük bir yayıncı değilim. Tek işim de bu değil. O yüzden çok para yatırmadan elimizden geleniyle eğlenmeye bakacağız. Yeri geri sinirleneceğiz. Yeri geri geldiğinde eğleneceğiz. Benim amacım bu şekilde. Umarım sizler de benimle birlikte eğlenirseniz çok sevinirim. Başka oyunlar da oynarız. Call of'ta oynarız. Her şeyi oynarız yani, sıkıntı yok. Kick'te de yayınlarımız olacak. YouTube'da da canlı yayınlar açmayı düşünüyorum. Ama etap etap bakalım, daha çok YouTube'a önem vermeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Video bu yana bu dakikaya kadar izlediyseniz çok çok sağ olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum.